Bugün sizlere dünya genelinde güvenlik kameralarına takılmış komik ve şaşırtıcı görüntülerden bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk görüntü bir bilardo salonuna ait. Genç topa öyle bir vurmuş ki resmen yer yerinden oynamış. İşte ortalığı birbirine katan o vuruş. Köpekler biz insanların en yakın dostları. Şimdi izleyeceğiniz görüntü de bunu kanıtlıyor. Köpek kapının önünde duran gence sandalye getirerek rahat etmesini istemiş. Gittiği restoranda koltuğun arkasından bir şey almaya çalışan kadın hayatının en zorlu anlarını yaşamış. Gittikçe sıkışan kadını kimse kurtaramamış. En son güvenlik görevlileri zor da olsa kadını sıkıştığı yerden kurtarmışlar. Dünyanın en tuhaf tilkisiyle videomuza devam ediyoruz. Bir bahçeye giren tilki çimlerin üzerinde işte böyle keyif yapmış. Görüntüdeki adam balık tutmaya çalışıyor. Çalışıyor diyoruz çünkü oltasına balık takılınca ne yapacağını bilememiş ve oltasını suya atmış. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Park halindeki motor bir anda hareket etmeye başlamış. Arkasında bıraktığı hasarsa oldukça büyük. Yok böyle bir kasiyer. Yurt dışında bir marketten çekilen görüntüler izleyenleri şaşırtıyor. Kasiyer ve poşeti tutan görevli arasındaki uyum kesinlikle görünmeye değer. Güvenlik kamerasına takılan başka garip ve anlamsız görüntüyle videomuza devam ediyoruz. Ağaç kütüklerini tırların taşıması gerekirken kendileri harekete geçmişler. Peki sizce bu tuhaflığın sebebi ne olabilir? Yurt dışında mobese kamerasına can sıkan görüntüler takılmış. Motosiklet kullanan kişinin çantasındaki paralar yola saçılmış. Adam çaresizce paraları toplamaya başlamış. Yoldan geçen insanlar da adama yardım etmişler. Bir evin güvenlik kamerasına takılan komik görüntüde sıra. Genç kız sanki havuza düşmeye dünden razı değil mi?
Daha önce hiç alışveriş yapmak isteyen bir deveyle karşılaşmış mıydınız? Eğer karşılaşmadıysanız işte bir ilk. Deve ayakkabı almak için dükkana havalı bir giriş yapmış. Yaramaz kargalarda sıra. Eve gelen kargoları ev sahibi açmadan açan meraklı kargalar sonunda yakalanmışlar. Kargoların son hali ise bu şekilde. Göl kenarında duran dört tekerlekli motosikletin etrafını tavuklar ve keçi sarmış. Motosiklet ise bir süre sonra hareket edip suya düşmüş. İki köpeğiyle oyun oynayan adam saniyeler sonrasında olacakları hayal dahi edemezdi. Köpekler sokak lambasını işte böyle düşürmüşler. Adamsa hiçbir şey olmamış gibi köpeklerini hızlıca içeriye sokmuş. Bazen büyük bir şeyin gerçekleşmesi için küçük bir müdahale yeterlidir. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yaşananlar da tam olarak bu. Bazen işler istediğimiz gibi gitmez. Kepçe operatörü de tam olarak bunu yaşıyor. Neyse, rutin giden iş hayatına biraz heyecan katmış. Başka kepçe operatörü için de işler hiç yolunda değil. Kasisten geçerken iş makinesinin kepçesi kopup yere düşmüş. Güvenlik kamerasını düzeltmek isteyen adam dengesini kaybedince kendini yerde bulmuş. Çalışırken bir anda tavandan yanınıza kedi düştüğünü hayal edin. Garip, öyle değil mi? Tıpkı bu video gibi. Bir türlü çıkış yolu bulamayan kediyi gelin yakından izleyelim. Bir odanın içinde duran garip giyimli adam sıkıldığından mıdır bilinmez tuhaf hareketler yapmaya başlamış. Bu sefer alışverişe çıkan bir inek. Yurt dışında bir restorana giren inek ortalığı biraz birbirine katmış. İşte herkesin paniklediği o anlar. Yaramaz bir ayı iş başında. Şehre inen ayı çöp kutusunu gözüne kestirmiş ve hemen işe koyulmuş. Peki siz karşınızda bir anda ayı görseniz tepkiniz ne olurdu? Sırada bizonlar var. Yurt dışında çekilmiş görüntülerde bizonlar otoyolu kapayarak trafik akışını engellemişler. Bu da yetmezmiş gibi birkaç otomobile de zarar vermişler.
Kullandığınız otomobilin etrafını vahşi kaplanlar sarsa ne yapardınız? Eminiz bunu hayal etmesi bile ürkütücüdür. Ancak yurt dışında karlı yolda safari yapan bir grubun aracının etrafını kaplanlar işte böyle sarmış. Neyse ki kaplanlar kimseye zarar vermeden dağılmışlar. Bu araçsa dev bir ayı tarafından durdurulmuş. Eminiz kimse araç içerisindeki kişilerin yerinde olmak istemezdi. Normalde kedilerin fareleri koşturmasına alışkınız. Ancak şimdi izleyeceğimiz görüntüde küçük bir fare herkesin şaşkın bakışları eşliğinde bir kediyi koşturuyor. Bir restoranın güvenlik kamerasına takılmış görüntüde garson eline bira bardaklarının olduğu ağır bir tepsi almış. Ancak bir bardağın yere düşmesiyle işler bir anda karışmış. Videomuzun en anlamsız görüntüsünde sıra. Çünkü şimdi izleyeceğiniz görüntüde kedi bir anda fırlayıp havuzun içine düşmüş. İşte o komik anlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü kargocuların işlerinin ne kadar zor olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Yol buz tuttuğu için yürümekte zorlanan kargocu kaymayı denemiş. Ancak bunda da pek başarılı olamamış.